Patlatıyorum baba!
Patlat yavrum! Bugün şampanyamız su gibi akacak Ragıp'ın şerefine!
Buyurun.
Öpüyorum seni Ragıp'cığım. Hakikaten dört dörtlük bir dizi yazıyorsun. Reyting rekorları kıracağız.
Teşekkür ederim.
Finali okurken gözlerim yaşardı vallahi.
Benim de. Kutlarım hocam.
Sağ olun.
Ben de öpeceğim hocam. Ay.
Ne bu artık? Çok şişirdiniz siz de.
Güzel güzel, ben beğendim.
Kaçırdım ayol, nasıldı sonu?
Anlatırım, anlatırım.
Bu da pek meraklı.
Sorma.
Atlayıp arabaya bir yerlere gazlayalım mı?
Ragıp'cığım bugün dinlen. Yorduk seni. Hakkın. İstersen arabamı vereyim gez biraz. Canın nasıl isterse hayatım.
Sağ olun, böyle iyiyim. Yalnız bir ricam var. Hesap numaramı versem acaba biraz para çıkarabilir misiniz çocuklara?
Aa, tabii Ragıp'cığım. Çekinme, söyle böyle şeyleri. Ne kadar istersen hemen.
Ragıp biraz da zam istiyor baba. Haberin olsun.
Aa, yaparız yaparız. İki bölüm daha bitsin çekimlere başlamadan kolay.
Vay be, neymiş bu Ragıp be?
Maksat moral olsun. Anlamıyor musun? Adam psikopat.
Harun Bey bizim paradan hiç bahsetmiyor.
Konuş sen de.
Her seferinde atlatıyor. Kolay kolay.
Ben konuşurum.
Yo, sen konuşma, iyi olmaz.
Geldi yine bu münasebetsiz.
Ötürmesin ulan şunu var var. Buradayız işte, görüyoruz hepimiz seni. Aa, hadi hadi hadi.
Ne soruyor bu?
Film mi çekiyorsunuz diyor galiba. Aa!
Benim benim yok hadi. Gelsin ne vereceksin çeksin arabasını.
Aa! Harun Bey diyor bak, defol. Hadi. Hadi ulan, bulaşma kimseye.
İmdat, imdat. Oğlum bak, bu toplantı özel. Hadi, hadi bak işine, hadi. Oğlum bak. Sana söylüyorum.
Tut şunu. Ne oluyor be sana? Aç mısın hadi.
Tut şunu, tut şunu. Eray dur, Eray yapma. Aa, Harun ne yapıyor bu adam?
Bırakın beni, bırakın.
Terbiyesiz. Terbiyesiz. Terbiyesiz adam.
Allah Allah! Ne oluyor lan Haydar orada?
Film çeviriyorlar usta.
Allah Allah! Bana bak! Biz de çevirelim.
Çevirelim usta.
Atla! Allah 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 Allah!
Tamam tamam. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, zamanların birinde bir dev varmış. Bu devi...
Ee, yine mi dev ya?
Ya Allah Allah! Bırak da anlatalım ya.
Anlatıyor ya kızım işte, dinle biraz.
Bir dev varmış.
Ee, devam et bakalım.
Bu dev ondan sonra efendim İngiltere kralının kızına aşık olmuş. İyi mi? <laughs>
Oho, bu beşinci baskı ya. Sen de başka masal bilmez misin dayı?
Bilmem. Biliyorsan sen anlat ya, Allah Allah.
Sıkıldı çocuk.
Anlat bakalım. Az yine bir masal tut kendine. Aa, Allah Allah.
Allah Allah.
Anlat, anlat. Kızım anlatıyor işte adam, dinle.
Tamam, tamam, tamam. Nerede
Sıkıldı çocuk, ne lan dev masalından ha?
Ha. Anlatmıyorum ben de.
He, anlatmazsa anlatma be. Kalk kızım hadi, hadi. Sonra başına su dökünce bağırma, tamam mı?
Tamam bağırmam. Güzel kızım şimdi git.
Hadi Nalan.
sonra Gel.
Masal bitti.
Baban gidince anlatırım ben sana.
Gel kızım, ben sana sonra anlatırım.
Sana Mecbur musun senin kızına masal anlatmaya Rıfat?
Çabuk.
Öyle bir konuşuyorsun ki sen de.
Bırak şu manyak herifi ya. Yürü kızım yürü, ben sana anlatırım hadi.
Tövbe tövbe. Hı, hı, tövbe. Ulan vatan hainleri! Adam yatıyor burada değil mi?
O dayı sıktın sen de ha. Ne yapacağız? Bağlayacak mıyız eşek kadar herifleri? Lan aslanım, dikkat etsenize sağınıza solunuza. Manyak mısınız nesiniz?
Seyfi merhaba.
Merhaba.
Anamı gördün mü anamı? Muhtarla geziyorlarmış.
Yok, geçmediler buradan.
Görürsen söyle, sizi arıyor oğlun de. Tamam mı?
Olur, olur.
Hadi eyvallah.
Niye oraya çekildin kız?
Yandım yenge, bırak serinleyeyim bırak.
Bir de şunlara bak Allah aşkına. Kaz gibi yutuyorlar midyeleri de bu sıcakta.
Yenge ben gideyim, aklım evde. Bekir gelmediyse abim kızar şimdi.
Aman otur kız, gidersin kızmaz. Denizin tadını çıkar biraz. Kaç günümüz kaldı ki zaten şurada.
Ha. Hadi acık daha kalayım.
Olmaz ama Savaş, sen çok yavaş davranıyorsun.
Ne yapacağım?
Olmaz ama hayatım, bizden bir şey bekliyor babalarımız artık, anlamıyor musun?
Çimdikleme şöyle bir dur ha. Hasta oluyorum şu hareketlerine.
Bu da ne hıyar herif. Kız ne yapsın artık?
Şş, karışma sen Rıfat.
Savaş. Bak biz elimizi çabuk tutmazsak babam evlenecek ona göre.
Vallahi doğru söylüyor. Kıpırda sen de oğlum. Aa, için geçmiş senin.
Aa, söyleme şöyle Rıfat. Aa!
Doğru söylüyor ama Nalan Hanım vallahi kanı donmuş.
Of ne manzaraydı lan o Haydar.
Bittim usta.
Toparlak toparlak memeler. Vay anam vay. Karpuz!
Çay şekeri çay!
Şşş, adamı bunlar dinden imandan ederler lan Haydar.
Bittim usta. Karının birinin eli elime değdi. Elektrik çarpmış gibi oldum valla. Karpuz!
Karpuz ya. Vay ne filmmiş. Vay babam vay. Karpuz kan!
Ne bu lan? Canım çıktı üç kuruş para kazanacağız diye. Harun Beylere tabldot.
Beğenemedim mi hanımefendi? Bu da olmasa açlıktan nefesin kokacak.
Bağırma ulan. Ben nerede olsa kazanırım paramı. Tutamadın şuraya iki kişi.
Şu tabakları vurma öyle. Paramız var da keyfimizden mi tutmuyoruz adam?
Bana bak. Benimle güzel konuş. Geçiriveririm şimdi şunu kafana ha.
Hadi bakalım geçir. Müşterinin yanında bağırtma beni, rezil olmayalım.
Oo. Bira da buz gibiymiş.
Afiyet olsun.
Yavaş ibret düşersin.
Al sen de kendine artık bir makam arabası ha? Burası mı?
Burası. Bak bizim zeytinlik. Güzelim yer öylece ortada kaldı. Herkesin gözü bunda şimdi.
Gözleri çıksın. Ama çok ev yapılmış Osman.
Yağmaladılar ibret. Ne bağ kaldı ne bahçe. Bütün zeytin ağaçlarını kestiler. Baksana şuraya taş yığını. Arazi yağması dedikleri bu işte. Kim uğraşacak ağaçla toprakla? Köylünün de işine geliyor. Satıyor koyuyor parasını cebine.
Sen de sat Osman. Ne verirler?
Ne verirlerse versinler satmayacağım. Katliam bu be, katliam. Yeşil kalmadı şu sahillerde.
Yazık. Elleri varıp nasıl keserler o ağaçları?
Keser bu vicdansızlar, caniler. Para hırsı her şeyi yaptırır, hadi bakalım. Adım atsınlar, koyuyorum adaylığımı.
Koy Osman be, arkandayım. Koy.